Kadir buna yapacak bir şey yok. Şunda 5 tane yakıt deposu var şu anda. Burada şu an 5 tane şey var. Yakıt deposu var.
Tamam yeter.
Tamam neyse hadi görüşürüz.
Samer. Çapraz kaldım, nasıl alacağım?
Kadir burayı vuramazsın bile bunu zaten. Tamam hadi görüşürüz.
Samer. Samer.
Tamam çekildi.
Samer.
Trafikler.
Aa buradan da girer hadi. Samer.
Dur ihtarına uymayan 70 plakalı araç, şahıslar kaçtı.
Bak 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 Samer. Bak buradan geri geri. Bak bak bak. Buradan git abi.
Ünye Bayramca Mahallesi bu gece saatinde hareketli saatler geçirdi.
Gel ya, ne bakıyorsun? Hayır bak. Gel kamyon abi. Samer. Oğlum alamaz işte, sıkıntı orada. El freni çekip.